Herkese merhaba. Bugün Ankara Eryaman'dayız. Beyran deneyeceğiz. Türkiye'deki en iyi beyran bizde dediler. Biz de tadıma geldik. Kadir Bey'in ellerinden beyran yiyeceğiz. Mekan oldukça güzel. Ankara'da 3. şubesini açtı. Hem dış hem iç mekanı var. Gelin bir de Kadir Bey'i dinleyelim. Biz de hepsini deneyimleyip tadına baktık. Gerçekten gelmek isterseniz gönül rahatlığıyla gelip burada bu çorbaların tadına bakabilirsiniz. Sadece bir çorba demek kalmaz. Gerçekten çok az, yetersiz. Mutlaka gelip bu çorbanın tadına bakın ve bir deneyimleyin diyorum. Çok lezzetli. Maraşlı Çorbacı'ya her şey için çok teşekkür ediyorum. Bir de kokoreç denedik tabi. Bol malzemeli, iri kıyımlı ve baharatı tam yerinde bir kokoreçti. Aynı zamanda İnegöl köfte gerçekten porsiyonu doyurucuydu. Yanında gelen söğüş tabağıyla birlikte çok iyi.